Merhabalar. Yine bir sağlık programı ile daha karşınızdayız. Bugünkü program konuğum daha önce de konuk ettiğim çok yakın arkadaşım operatör doktor Cemile Alçay. Hoş geldin Cemile'cim.
Hoş bulduk Aylin'cim.
Bir önceki e, konu konumuz gebelik, doğum ve lohusalık döneminin kadın psikolojisi üzerine etkileriydi. Bugün konuşacağımız konu premenopozal dönem ve menopozun kadın psikolojisi üzerine etkileri. Yani bu dönemin bizim üzerimize etkileri aslında Cemile'cim. <laughs>
Vay, eyvah eyvah <laughs> Aylin'cim yani. Kaçınacak bir dönem değil.
Evet.
Herkesin yaşayacağı dönemlerden bir tanesi. Umarım bilgece keyifli yaşayacağımız dönemlerden birisi olur diye diyorum.
İnşallah, inşallah. Gerçekten zorlukları var. Zorluklarını biz de yaşıyoruz sonuçta. Ama bu dönem gerçekten kadın hayatının çok sekteye uğradığı veya yeni plan programlamaların yapılması gereken bir hayat değil. Aslında devam ediyoruz. Hayata devam ediyoruz. Belki kaldığımız yerden devam etmek daha uygun. Belki bir takım değişiklikler yapmak daha uygun. Ama menopozun bir algılanış tarzı var. Bu korkunç. O yüzden ben aslında menopozun toplumdaki anlamı nedir? Biraz onunla ilgili bilgi vermeni istiyorum.
Bu kültürel farklılıklar gösteriyor ama bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde e, annelik böyle çok önemli bir sıfat olduğu için kadında yani bahşedilen yani doğurganlık, bu doğurganlığın kaybediliyor olması sanki değer kaybıymış gibi.
Doğurganlık.
Kaybetmek, yani üreme çağının sonlanması bir kayıp duygusu yaşatıyor insana. Yani eğer kadının anlamı sadece doğurmaksa ve bu ön plandaysa gerçekten bu böyle algılanabilir. Ama pek çok Avrupalı kadın bu dönemi şöyle düşünüyor. Hmm, daha rahat cins hayat yaşayacağım, daha kolay seyahat edeceğim. İşte gebelikle ilgili bir takım sıkıntılarım olmayacak.
Tabii hedeflerime ulaşmış oldum.
Daha evet,
Artık artık kendim için yaşayacağım.
evet. Dönemsel olarak şöyle bir şey zaten. Hani hmm, menopoz, işte çoluğunun çocuğunu yaptığını, yapmadığını, kariyerini yaptığını, belli bir yaşa geldi, hayattaki e, duruşunu, kendi kimliğini keşfettiğin yaşların sonrası. Bu dönemde e,
Çok güzel söyledin. Kendi kimliğini keşfettiğin.
evet,
Gerçekten hayatımız kendimize kimlik yaratmakla geçiyor. Yani biz neyiz? Aslında ne için uygun, uygunuz? Ve hedeflerimiz neler olmalı?
doğru.
Yani sonuçta belli bir yaşa geldiğimizde artık kendimizle ilgili çok şeyin farkına varıyoruz.
Orada doyum noktası var. Kişinin kendi eş olarak, anne olarak, çalışan olarak, toplumun bir parçası olarak bir sürü yerde deneyimlemiş oluyor. Sonra dışarıdan dönüp bakıyor. Bu yaşlar, kırk beşler, elliler, ben onlara geç ergenlik diyorum. Ne kadar doğru bir tabir bilmiyorum.
<laughs> Çok güzel, çok beğendim.
Çünkü şöyle hayatı şöyle bir bakıyor. Diyor ki yanındaki eşe, "Hmm, Evliliğim devam etse mi? Bu gitse mi acaba? Hani seç, seçim seçimlerine bakıyor.
Çok kötü bir yerden girdik.
Hani diyor ki aa iyi ya tamam yani bu ilişki devam etsin. İşim böyle mi olsa böyle mi olsa? E işte ben başka bir işte nasıl olurdum? Hayata aslında tepeden kuş bakışı hayata bir gözden geçirmek geçirmek gibi.
Dışarıdan bir gözlemci olarak kendimizi gördüğümüz dönem. Hı hı.
Evet, bu dönemde memnun olduğu taraflar var, memnun olmadığı taraflar var. Aslında memnun olmamak da güzel bir şey. İnsan aynı kalıbın içinde devam ettiği zaman hayatı yedisinde de yetmişinde de aynı. Ama hayata buradan bakıp işte hayatın işte farklı bir yerinden neleri kaçırıyorum, neleri yapmadım, ne yapmak istiyorum, ben benim merkezim neresi? Çok da güzel düşünecekleri bir yer aslında burası.
Bir de galiba aslında kendimiz için yaşadığımızı, ne olursa olsun aslında yalnız olduğumuzu fark ettiğimiz bir dönem.
E şimdi çocuklar üniversiteye gitsin, işte insanlar kariyer olarak bir doygunluğa varsın ya da bu Anadolu için de öyle. Kadın düşünsene çocukları, gelinleri, torunları orada bir ailede de sözü dinlenen bir üye, birey. Hani orada varlığını da hissettiği, gücünü hissettiği. Çünkü Anadolu toplumunda biraz e, zaman içinde edinilen değerlerdir bunlar.
Hı hı.
Orada da bir duruşu ve bakışı vardır. O yüzden bu zaman aslında e, çok güzel bir dönem ama e, de, fiziksel değişimler, ruhsal değişimler bunlar eşlik ediyor.
Evet.
bin dokuz yüz yıllarda işte insan ömrü elli altmış yıl olduğu zaman menopozun o kadar da çok anlamı yoktu. Şimdi e, bu yıllarda ömür uzadı. E, daha doğrusu pek çok kayıplar, kalp hastalığı, diğer hastalıklar, e, eski yıllar tedavi edilmezken erken yaşlarda kayıplar olurken şimdi seksen yıllık bir ömür var. O zaman ne oldu? Üçte biri menopozda. O zaman kadın şaşırdı kaldı. Yani bu,
Onun dışında bilgi, deneyim, bunların hiçbiri yokken birdenbire var olarak hayata devam ediyoruz.
evet.
Yani gerçekten insan hayatı tabii ki yani insan sağlığının kıymetini bilir oldu, daha çok dikkat eder oldu. Zaten insan ömrü uzadı. Uzadı ve insanın gerçekten de yaşadığı hayatın çok büyük bir kısmı aslında emeklilik sonrası döneme kaldı. Sadece menopoz değil, aynı zamanda emeklilik sonrası döneme kaldı.
Aylin'cim her, her beş yılda bir orta yaşın tanımı değişiyor, <laughs> yaşı değişiyor.
Evet, doğru.
Yani o yüzden orta yaş hep böyle ileri ileri doğru gitmeye başladı.
Evet, evet, evet. Ama öyle de hissediliyor. Yani belki şimdi bizi buradan izleyenler yadırgayacaklardır. Düşün yirmili yaşlarımızda elli yaşındaki insanlara bakışımızı. Şu anda öyle hissediyor musun?
Hiç hiç olmayacakmış, hiç gelmeyecekmiş gibi.
Evet. Evet, evet.
Ama şimdi
Gerçekten ben söylüyorum. Yani geçen seneye bile dönmek istemem. Yani bir de bu var. Tabii ki sindirilmiş bir hayat. Bek- beklenti bitmiyor. Yaşadıkça beklenti, beklentiler modifiye oluyor.
tabii
Gerçekten insanlar beklentilerini belki çıtayı yükseltiyorlar. Belki gerçekten çok çıtayı yükselttiklerinin farkına varıp artık daha sakin, daha dingin bir hayat yaşamak istiyorlar. Ama gerçekten de seçimin en iyi yapılacağı yaşlar bu yaşlar.
evet kendi için, kendiyle kendi için aynaya oturup böyle gerçekten ben bunu istiyor muyum?
Kendi için.
Benim için mi istiyorum? Kendim için mi istiyorum? Bana iyi gelecek mi bu? Buna bakmak lazım.
E, bir de bu yaşlarda e, şu hayali kurmak daha kolay sanki yirmi yaşlarında işte evlenirim, çocuk sahibi olurum, iş işte o kırk yaşlarda bir işim olur, belli bir bunun bir hayali var da hani altmışta bisiklette gezer miyim, yetmişte bir, ne yapıyor olurum ben? Hani kendi zihnimde yetmiş yaşındaki Cemile ne yapıyor olur? Bunu fark ettim. Aslında insanlar hani yet, e, programlama, zihin aslında bilinç dışı bir otomatik programlama yapıyor. Hani kırkını, ellisini, yetmişini, seksenini, doksanını kendimi nasıl hayal ediyorum? Yürüyor olacak mıyım? Koşuyor olacak mıyım? Bir şey yazıyor olacak mıyım? Bir şeyi e, keyifli hayat yaşıyor olacak mıyım? Biraz da programlama yapmak lazım. O yaşları da zihnimizde hayal etmek lazım.
Hı hı.
Bu da içsel program değil.
Ama tabii bu yirmili yaşlarda mümkün olmuyor.
yirmi yaşta kırkını e, hayal edebiliyorsun.
Tabii ki. Hayal, <laughs> evet.
<laughs>